Kocam, aile değilsin ha, beni mi takip ediyorsun? Kemal Bey, Kemal Bey diyorsun bir be daha ne ya? Kemal Bey, yok burada, Kemal Bey ne işi var burada? Keylerin, Kemal Keylerin, Keylerin ne işi olur burada? Hocam. Hocam. Esen mi diyorsun? Yeryüzü anaları öbür dünyada pinişte değiller mi? Yani piyoloji hücre mi öğreniyorlar? Yoksa sen bu diraysın, ha? Ha? Hocam. Ah. Anacığım bu dünyada pin göre o bir dünyada hiç pin işlenemez değil mi? Pin işlenemez. Hücre. Ah. Piyoloji. Kinemazon mu öğrenecek? Ha ha ha.